Boşanmışlar.
Hmm. Öyle mi? Hüseyin mi aradı?
Yok. Ben aradım da açmadı. Mesaj atmış. Ocağın başındaydım, şimdi gördüm. Kerim'le yemeğe gitmişler. Dağıtırlar artık iki kardeş.
Hayırlısı olsun.
Sen niye bu kadar dertlisin? Söyle bakayım.
Gelecekten artık ne bekleyeceğimi bilmiyorum.
Haklısın. Kim biliyor ki? Ama umutsuz da olmaz değil mi? Bak göreceksin. Hüseyin kirini pasını dökecek, arınıp paklanıp sana dönecek.
Bilmiyorum. Geldiğinde ne bulacak? Kızımı üzmesin de. Benim bir beklentim yok artık.
Oğullarım haytadır. Kafalarına ilk keseni yaparlar. İnattırlar. Azabildikleri kadar azarlar. Ama altın gibi de kalpleri vardır. Aile babasıdırlar. Babaları gibi ikisi de. Dönüp dolaşırlar, doğru yolu bulurlar. Bak göreceksin, Hüseyin unutturacak sana o acılarını. Madem kalp ağrısı çekecek kadar seviyorsunuz bu sıpaları, azıcık sabredeceksiniz sen de Hülya'da.